Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mirsat Usta. Bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün şimdi ilk durağımız yine işi olacak. Doğru başka bir yere. Çok uzaklara gitmeyeceğim zaten. Çünkü öyle, neyse, şimdi gidelim. Biraz da evet arkadaşlar, şimdi farklı bir yere geldim. Şu şey güneş gözüküyor. Evet, gidiyoruz. Ananı avradım. Şöyle bir yerdeyim ve sesler geliyor arkadaş. Oh, kurt. Oğlum bu bahçe ne? Ne var? Ananı. Erik. Bir dakika. Hemen erik alayım. Ya düştü yere ya. Heh. Şurada varmış. Ay, o da düştü. Benim aşağı tüküreyim. Ben biraz alacağım erik. Sonra başka bir yere gideceğim. Orada da çekeceğim. Zaten orası da güzel bir yer. Şimdi buradan çıkacağız. Bir dakika. Heh, tamam. Gelin. Çok ekşi. Gelin, şurada bir yer var, oraya gideceğim. Orada normalde erikler daha tatlı. Gelin. Çok uzak değil arkadaşlar. Erik öyle güzel ki. Yani tadımlık gibi sanki. O gün arkadaşım bu taşlara çıktı arkadaşlar. Bak şuradaki taşa çıktı. Gördüğünüz bu taşa. Çocuk taşa bastığı gibi yere bir yapıştı. Çocuğun ayağı kramp oldu. Bir dakika, ben buraya koyayım. Ananı satayım. Telefon gidiyordu. Bir dakika. Düşmez diye düşünüyorum ama ben böyle koyacağım. Selam. Evet, şimdi ben şöyle biraz yaklaşayım. Pardon. Heh, tamam. Biraz şöyle yukarı. Evet. Şimdi şurada biraz erik vardı. Ben onları alacağım. Ama bakalım varsa alırım.
Evet. Şimdi şuralarda bir yerlerde olması lazım normal. Eğer çıkarsa güzel. Ama çıkmazsa çok şanssız. Şöyle bir tatlı arkadaşlar, sanki dünyadaki kanser hastalığımız var ya. İşte ona benzer biraz. Allah Allah. Oğlum yok mu lan? Var gibi ya. Aha vallahi gördüm. Gel lan buraya. Elime yuvarlak topçuklar geliyor da. Bir dakika arkadaşlar. Ana. Benim planım şuradaki bir tane yere almak, size göstermek. Bahçeye girip mi alsam ya? Zaten bana izin veriyor da. Şuradakiler eşki arkadaşlar. Şuradaki eşki olduğu için almıyorum. Ya bence şöyle girelim. Heh, yaklaş yaklaş. Ya bir dakika. Bu videodan sonra başka hangi video gelsin? Bu arada da neyse buradakini almıyorum. Şimdi aşağı gideceğiz de. İlk önce size bir şey söyleyeceğim. Kanala abone olmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlar ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şurada bir şey gördüm Allah da. Neyse. Konumuz ne? Ha. Neyse. Biraz size olaylarımdan bahsedeyim. Ben şu anda benim yaşadığım ülke Van. Normalde ben Antep'teydim. Bir sürü şanslarım gitti arkadaşlar. Nasıl diyeyim size söyleyeyim mi? Şu ana kadar ben 2015'ten beri Gaziantep'teyim, tamam. Bir tane bile Galatasaray futbol oynadığını görmedim, maçlarına gitmedim. Kupalarını hiç görmedim. Ve sonrasında neydi ya? Dur şuradan bir erik alayım.
Yok, yetişmiyor. Neyse. Sonrasında ise arkadaşlar neydi onun ismi ya? He. Sonrasında Van'a geldiğimde, 2025'e geldiğimde arkadaşlar 10 yaşına girdim. 10 yaşındayım şu anda. 10 yaşına da geçen çok yıl geçti 10 yaşıma girelim. Bu yıla 11 yaşıma gireceğim. Neyse. Şimdi diğeri ise ne oldu? Zaten arkadaşlar <coughs> neydi? 2025'e geldiğimde Gaziantep'te oynadık. Kupa maçı. Muslera'nın son maçı değil. Kayseri maçı, hani kupa maçı var ya. İşte onu bile göremedim. Ben Gaziantep'te olsaydım arkadaşlar var ya, elime alırdım telefonu. Size video çekerdim. Gösterirdim, imzalı forma yazdırırdım. Sonrasında bir sürü şey yaptırırdım. Ama şans bir keredir değil mi? Öyle kolay kolay değildir. Ay. Aha. Neyse. Şimdi devam edeceğiz. Diğerleri diyorum bizimkilerden video çekelim, yok diyorlar. Bak. Ne söyleyeyim arkadaşlar. Ben eski sistemde benim arkadaşım vardı, tamam mı? Biz daha video çekemiyorduk, bilmiyorduk. Telefonu alıyorduk, kapalıydı, tamam mı? Telefon, tablet hiç fark etmez. Bilgisayarımız da vardı. Kapalıydı. Dedik video çekelim ya. Ta 2000 kaçtı biliyor musun? 2019 zamını ya. Dedim video çekelim. 2021'e kadar video çekmeye çalıştık. Eninde sonunda bulduk. Mesela kapalı ekran, tamam mı? O kim lan? Ha, sonrasında kapalı ekran. Sonrasında arkadaşlar size siz tablet telefonu tutuyorsunuz. Böyle kanka hadi yürü yürü, Granny geliyor, Minecraft oynuyoruz. Böyle falan filan diyorsunuz. Normalde. Bazı bilmeyenler olabilir. O yüzden şimdiden söylüyorum. Neydi ama? Neyse ben siteye gireyim. Şimdi ne diyordum?
Birisi mi? Neyse. Ben şuradan aşağı ineceğim. Hatta şu tarafa getireyim. Bir dakika, sizi alacağım. Sizi unutmuyorum tabi. Ananı satayım, neredeyiz? Şuyordum. Ya Allah. Hoppa. Neyse ya. Evet. Ben şu sitede oturacaktım. Sonrasında kararlar değişti. Ya şurada bir şeyler var. Bak hepsi buradan erik alıyordu. Bak geri hep erik dolu. Ben nasıl bulacağım? <coughs> Aha. Vallahi buldum. Bir bakalım tadı nasılmış. Size bahsedeceğim buydu. Bunun tadı öyle mükemmel. Kim lan o? Aha bak. Şunlar çok eski. İnsanları çekmek istemiyorum. Hatta arkadaşlar, dün ben bir video çektim değil mi? O videoda ne oldu biliyor musun? O videoda arkadaşlar ben yoldan geçiyordum. Sonrasında ise arkadaşlar bir tane adam vardı, tamam mı? Adam poşeti böyle taşıyor. Ben de yanından geçiyorum, tamam mı? Adam bana bir çarptı. Sonrasında dedim ne yapıyorsun, mal mısın falan filan dedim. Adam işte dedim böyle mal mal hareketler yaptı.
Sonrasında ise, pardon, yüzümü unuttum. Böyle durmuş kamera, bakın şöyle. Ha, pardon. Neyse, şimdi eriğimizi almaya devam. Neredeydi? Aa, buradaymış. Ya bura değildi ya. Ya bura değildi. Şurası mı tadı? Birazdan videoyu kapatacağım. Çok iğrenç. Midem bulandı resmen. Neyse, patika yollarına devam. Bir de bu arada arkadaşlar, bu kanalın ismi ne olsun? Sadece siz belirteceksiniz. Arkamda birisi beni takip ediyor ya. Bakayım. Yok mu kadın? Nasıl konuş? Neyse. Kadın beni iki kere takip etti. Şuraya mı koysam?